Yani o bebek büyümüş ve kendi duruşmasına gelmişti. O gün biz o çocuğun gözlerinin davasına bakıyorduk ama gözlerine bakamıyorduk.
Toplumumuzda birçok kişi haklı olduğu halde hakkıma geç kavuşurum endişesiyle dava açmaktan çekinir hale geldi. Peki gerçekten davalar uzun mu sürüyor? Bir alacak davasının ortalama üç dört yıl, bir boşanma davasının ortalama üç beş yıl, tapu iptal ve tescil davasının ortalama beş yedi yıl gibi bir süre aldığı düşünüldüğünde gerçekten Türkiye'de yargılama süreleri çok uzun. Yargıtay Başkanı bu adli yıl açılış konuşmasında doğumu sırasında gözlerini kaybeden genç bir kızın on iki yaşına geldiğinde kendi davasına katıldığını ve bu aşamada davasının hala bitmediğini anlatmıştı. Bu vahim durumu bakalım Yargıtay Başkanı bizlere nasıl anlatmış?
Bir gün doğumu sırasında iki gözünü de kaybeden bir bebeğin anne ve babasının açtığı tazminat davasının temyiz duruşması sırasında duruşma salonuna on iki yaşında bir çocuk geldi ve o çocuğun gözleri görmüyordu. Yani o bebek büyümüş ve kendi duruşmasına gelmişti. O çocuğun görmeyen gözlerinin arkasında ne hissettiğini anlamak mesleğimizin en önemli hassasiyetlerinden biri olmalıdır. O gün biz o çocuğun gözlerinin davasına bakıyorduk ama gözlerine bakamıyorduk. Adalet bir hakimin kalbinin en derininde hissettiği duygudur.
Peki sizce de on iki yıl bir dava için çok uzun bir süre değil mi? Türkiye'de yargılamalar sence de gerçekten uzun mu? Yorumlarda buluşalım.